Nefis yemek tariflerinden tavuklu pilav tarifi. Tencereye 3 yemek kaşığı tereyağını alarak eritelim. Üzerine 1 çay bardağı arpa şehriyeyi ekleyerek kavuralım. Arpa şehriyelerimiz güzelce kızardıktan sonra 15 dakika suda beklettiğimiz ve daha sonra güzelce yıkadığımız 2 su bardağı pirinci ekleyelim. Yaklaşık 5 dakika kavuralım. Daha önceden haşlayıp didiklediğimiz bir parça tavuk göğsü, yeteri kadar tuz, karabiber ve 3 su bardağı tavuk suyunu, eğer yoksa sıcak suyu ekleyerek karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatarak pirinçler suyunu çekinceye kadar pişirelim. Pişen pilavımızın üzerine kağıt havlu kapatarak 10 dakika dinlendirelim. Tavuklu pilavımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.